Değerli dostlar, bugün sizlerle Türk demokrasi tarihine adını altın harflerle yazdırmış Gümüşhane Belediyesi Reisi Alaaddin Bey'den bahsedeceğiz. Alaaddin Bey'den bahsetmeden önce dönemle ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Malum olduğu üzere yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide bütün Türkiye'den gelen mebuslarla Ankara'da bir meclis toplanmıştı. Ankara'da toplanan bu meclisin ömrü bilinenin aksine sadece üç yıl olmuştur. Devrimleri yapan kurucu meclis değildir. Kurucu meclis hacılardan, hocalardan, alimlerden, komutanlardan, gazetecilerden oluşan Türkiye'nin en nitelikli şahıslarını bünyesinde barındıran bir gazi meclis idi. Ancak bu meclis üç yıl sonra alınan kararla kendini feshetmiş, Türkiye bir seçime gitmiş ve yirmi üç Haziran bin dokuz yüz yirmi üç günü yeni yapılan seçimle yeni bir meclis teşekkül etmiştir. Birinci meclisin aksine bu meclisin bir özelliği vardı. Bu meclise seçilen mebusları tek tek Mustafa Kemal Atatürk adeta bürokrat tayin eder gibi seçmişti. Dolayısıyla bunlar halk fırkadan müntehibi sani denilen ikinci seçiciler tarafından seçilerek meclise gelmiş kişilerdi. Ancak bütün bu atamalara rağmen iki üç kişi Halk Fırkası'nın iradesinin dışında halkın yoğun talebiyle o günlerde meclise seçilerek ikinci mecliste mebus olarak girmeyi başarmışlardır. Bunlardan biri Kuvayi Milliye kahramanlardan biri olan ve Sakallı Nurettin Paşa ismiyle maruf bir şahıstı. Sakallı Nurettin Paşa o günlerde Halk Fırkası'ndan namzet yani aday gösterilmemesine rağmen Bursa'dan adaylığını koymuş, halk tarafından çok sevildiği için Bursa'dan milletvekilliğini kazanmış. Ancak gerekli usule uyulmadı diye milletvekilliği iptal edilmiş, tekrar seçim yapılmış, Nurettin Paşa tekrar seçilmişti halk onu çok sevdiği için. İşte bunun gibi halk tarafından çok sevilen bir başka şahıs da Gümüşhane mebusu Kadirbeyoğlu Zeki Bey'di. Zeki Bey Daha eski yıllarda toplanmış Osmanlı Mebusan Meclisi'ne Gümüşhane mebusu olarak seçilmiş bir önemli şahıstı. Genç yaşta Gümüşhane'ye çok hizmet etmişti. Daha sonra Erzurum'da toplanan meşhur Erzurum Kongresi'ne de Gümüşhane'yi temsilen katılmış bir şahıstı. Cerbezeli, kahraman, yiğit ve halkı için, Gümüşhane için çok çalışmış bir şahıstı. İşte o da Gümüşhane'den mebus adayı olmuştu. Fakat o gün Gümüşhane'de garip gelişmeler oldu. Sandıktan Gümüşhane mebusu olarak Halk Fırkası'nın mebusu değil de, tayin edilmiş mebus değil de Gümüşhane mebusu halk tarafından seçilen, mütevi saniler tarafından seçilen Kadirbeyoğlu Zeki Bey sandıktan çıkınca seçime nezaret eden jandarma binbaşısı ben bu seçimleri iptal ediyorum, kabul etmiyorum deyince işte ilk başta bahsettiğimiz Gümüşhane Belediye Reisi Alaaddin Bey tarih sahnesindeki yerini aldı. Hayır, siz bu seçime müdahale edemezsiniz. Bu seçimde sandıktan Gümüşhane mebusu olarak Zeki Bey çıkmıştır diye jandarma binbaşısıyla tartışmaya başladı. Tartışma çok uzun sürdü. Bunun üzerine işin içinden çıkamayacağını anlayan jandarma binbaşısı Atatürk'e durumu bildirmek üzere telgraf çekti. Bir süre sonra Atatürk telgraf başına geldi ve jandarma binbaşısından durumu dinledi. Daha sonra o zaman sen telgraf başına Alaaddin Bey ver dedi. Alaaddin Bey'e niçin Halk Fırkası'nın mebusu üzerinde değil de Kadirbeyoğlu Zeki Bey üzerinde ısrarcı oluyorsunuz deyince Gümüşhane Belediye Reisi Alaaddin Bey, Gümüşhane halkı Kadirbeyoğlu Zeki Bey'i çok sever. Çünkü o buraya çok hizmet etmiştir. Onun üzerimizde çok emeği vardır. Dolayısıyla biz mebus olarak Kadirbeyoğlu Zeki Bey istiyoruz diye ısrar edince o zaman Atatürk ısrarından vazgeçerek madem öyle bu kadar ısrar var biz de ısrarımızdan vazgeçelim, Kadirbeyoğlu Zeki Bey ile ilgili süreç işlesin dedi ve Kadirbeyoğlu Zeki Bey mazbatalar buna göre düzenlendi ve Gümüşhane mebusu olarak yirmi üç Haziran bin dokuz yüz yirmi üç seçimleriyle ikinci meclise girdi. Zeki Beyoğlu'nun başından çok önemli olaylar geçmiştir. Bu girdiği parlamentoda da çok olaylar yaşamıştır. Bütün bu olayları ve başından geçenleri hatıralarını yazdığı Sebil Yayınlarından çıkan kitabında anlatmıştır. Hem Kadirbeyoğlu Zeki Bey'i hem de Gümüşhane'nin yiğit belediye reisi Alaaddin Bey'i burada rahmetle analım.